Merhaba arkadaşlar. Şimdi Network Address Translation ile ilgili bir labımız var. Yani NAT ile ilgili. Bu NAT'la ilgili 3 türümüz var. İlk önce statik yapacağız. Sonra dinamik, sonra da PAT yapacağız. Yani Port Address Translation. Şimdi bu NAT ne oluyor arkadaşlar? Bizim özel IP'lerimizi, yani buradaki özel IP'lerimizi internete çıkma işlemi. İnternete çıkarken ne kullanıyoruz? NAT kullanıyoruz. Ve bize internet servis sağlayıcılarının verdiği IP kullanarak yapıyoruz veya IP bloklarını kullanarak yapıyoruz. Bu şekilde NAT'ı bu şekilde düşünebilirsiniz. Şimdi ilk başta ne yapacağız? Static NAT yapacağız. Temelden gideceğiz. Anlayacağız. Static NAT nedir? Static NAT bir IP'yi, buradaki mesela 50 tane de olsa sadece birini internete çıkaran sistemdir. Bir IP. Yani burada ne demektir? Sadece bir IP çıkacak. Bir sürü IP'miz var ama bir tanesini çıkartıyor. Veya sizin bu tüm mesela 50 tane bilgisayarınız var. 50 tane IP aldınız. 50'sini de statikte çıkarabilirsiniz. Ama büyük bir IP israfına neden olur. Onun için tercih edilmez. Static NAT nerede tercih edilir? O zaman niye vardır? Sizin çok önemli cihazınızın internete erişimi varsa yaparsınız. Yapılır. Yani mesela buradaki server'unuz, mesela 192.168.110 server'unuz internete erişimini istiyorsunuz. Hem dışarıdan hem içeriden. Siz bunu statikte yapabilirsiniz. Tek IP'yi kullanabilirsiniz. Bu şekilde olur. Çünkü bir adet IP kullanılarak internete çıkartılabiliyor. Onun için o IP önemli bir IP olmalı. Yani static NAT'ın temeli budur. Önemli bir IP'nizi çıkarırsınız. Evet, şimdi başlayalım. Labımız. ACL labımız da aynı. ACL labımızı videolarımızı incelerseniz oradaki labla aynı. Şimdi ilk önce arkadaşlar bir simülasyon moduna alalım. Bunu da bir show all none diyelim. Filter yapalım. ICMP ping ile bir kontrol edelim NAT yapmadan önce. Şimdi biz burada bir paketimizi başlatalım. Server'ımızdan drvnetwork.com'a bir gitsin. İnceleyeceğiz paketi. Paket bir gelsin buraya. Evet, şu an drvnetwork.com'un sunucusuna erişti. Açalım paketi bir. Arkadaşlar şimdi gördüğünüz gibi burada source adresi ne diyor? Server'ımızın IP adresi 192.168.110. Böyle bir şey olası değil arkadaşlar. Bu IP internete çıkamaz. Bu private bir IP. Bunu internet yönlendirmez. Şimdi biz NAT'la biz buraya gerçekte nasıl oluyor onu yapacağız. Hemen real time alalım. Şöyle bir yapalım, şöyle bir yapalım, şöyle bir büyütelim biraz.
İnternet router'ımız. Şimdi hemen iç bacağımıza bakalım. Gigabit Internet Interface 00. Konfigürasyon moduna girdik. Gigabit Interface Gigabit Ethernet 0 0. IP not inside. Çıkalım buradan arkadaşlar. Yukarı oklarla gelelim. Bu da neydi? 01. Evet, 01. IP not outside. Çıkıyoruz arkadaşlar. IP not inside source static. İşte static arkadaşlar. Tabii silelim. Gördüğünüz gibi listemizde var. Evet, o da sonraki konumuz. Static. Evet, IP adresimiz neydi? Server'ımızın IP adresi. Şöyle gelelim bakalım tekrar. 192 168 110. 192. Şöyle gördüğünüz gibi lokal IP adresi istiyor bizden. Inside içerideki lokal IP adresi. 192 168 110. Bizden ne istiyor arkadaş? Inside global adres. Yani bize internet servis sağlayıcısının verdiği adres inside global. Yani bu internette yönlendirilebilir bir adres anlamı. Bizim buradaki simüle ettiğimiz internetimizin bloğu ne? Arkadaşlar 8.8'li bir network'ümüz. Ona göre vereceğiz. 8800. Kendi mesela kendi şuradaki aldığı IP adresini kullanmadık. 882. Bunu da kullanabiliriz. Ama bu IP adresi bu şekilde olduğu zaman tercih edilen yöntem değil. Statiği alırsınız. Bir tane storage'inizi yaparsınız. Ama bu IP'de yapabilirsiniz ama fark etmez. Biz bu şekilde yapacağız. Normalini yapacağız. Evet. Çıkalım arkadaşlar. Şimdi tekrar büyütelim şurayı. Bura böylece kalsın. Şimdi yeniden real time simülasyonu bir alalım. Aldık. Şimdi serverımızdan drvnetwork.com'a bir erişelim. Ping atalım. Evet, şimdi bakalım. Gördünüz mü değişikliği? 8800 servis sağlayıcının verdiği IP adresi bizim kaynağımız artık. Ama gelen IP adresimiz neydi bu IP adresimiz? 192 168 10 100'dü. 110'du. Evet. Şu an NAT'ımız çalıştı gözüküyor. Değiştirin. Mesela şimdi şöyle bir şey de yapalım. Yine simülasyon alalım. Şuraya bir delete diyelim. Bilgisayarımıza bakalım.
Gitsin bilgisayarımız bir. Evet, server'a geldi şu an. Gördünüz mü? 192.168 10 101. Yani böyle bir şey söz konusu değil aslında normalde. Ama biz sadece simüle ettiğimiz için geliyor buraya. Evet, şimdi açalım bir internet router'ımızı. Bir kontrol edelim. Bir server'ımızı bir açalım. Bir drvnet.com'a erişelim bir. Sonra da bir inceleyelim. drvnetwork.com. Evet. Real time alacağız arkadaşlar. Evet, geldi. Hello world image, bir trafik oluşturuyorum böyle. Arkadaşlar, bir de HTTPS ile oluşturalım. Evet. Bir sürü trafik oluşturdum. Şimdi internet router'ımıza bir girelim. Show IP NAT statistic diyelim. Bir bakalım. Evet arkadaşlar, 39 translation'ımız var diyor. Toplam translation. 38 dinamik ve exempted diyor. Bunlar arkadaşlar NAT'ın mapping'inde dinamik olarak oluşturulan, eşleştirilen, yaptığı trafiği eşleştirmek için oluşturduğu bir şey. 41'de oturum başlattım diyor. Yani aslında kayıp gibi gözüküyor da yani o ilk oturum başladığında bir misses oluşuyor. O buraya ekleniyor ama bir oturum başlangıcı olduğu için. Expire olan da bir tane diyor. Ya bazen bağlantı kopar, bir şey olur. Veya bağlantı kullanılması kesilir. Budur. Bir tane daha komutumuz var. IP translation. Gördünüz mü arkadaşlar? Bu HTTPS ile gittiğimiz yer. 8810'lu bizim şeyimiz. Bu 53 gördünüz mü? 53 neydi? DNS'ti. DNS sunucumuz neydi? 888'di. Bizim Inside Global'ımız neymiş? 888 100. 88 100. Evet. Inside Local'imiz ne? Server'ımızın IP adresi. Bu bizim internet servis sağlayıcının verdiği. Outside Local'de arkadaşlar. Global'de bunlar internetimiz, DNS sunucumuz, web adresimiz. Gördüğünüz gibi burada sanki patmış gibi bir port bağlantısı oluşturuyor ama öyle değil. Tek IP üzerinde yapıyor bunu. Oturumları eşleştirebilmek için yapıyor. Şimdi bir de şöyle bir şey yapalım. Bu bağlantılar nasıl oluyor, nasıl yapıyor ona bir inceleyelim arkadaşlar. Şimdi debug IP NAT diyelim. Evet, IP NAT oluştu. Hemen trafik oluşturmaya başlayalım. Şunu şöyle alalım. Şunu biraz küçültelim.
Evet, debuglarımız geliyor. Gördünüz mü arkadaşlar? Gösteriyor. Bunlar da ne? Bunlar ID'lerimiz arkadaşlar. Oturum ID'si karışmasın diye. Yani sonuçta biz buraya tıklıyoruz ama mesela bunda birkaç tane daha sayfa açabilsek aslında orada da ayrı bir oturum olarak oluşacak. Oturumlarımız da artacak. Oturum bazlı, TCP bazlı. Burada debuglarımız gözüküyor. Gördüğünüz gibi source'umuz burada 10. Burada serverımızın IP adresi, sonra global servis sağlayıcının verdiği IP adresi. Bunlar var. Debug'dan da bu şekilde kontrol edebiliriz. Bunu da no diyerek kapatabiliriz. Yani kapatmamız da gerekiyor çünkü bu bizim router'umuzu patlatabilir gerçekten. Debug'lar biraz sıkıntılıdır. Açtığımız zaman kapatmayı unutmuyoruz. Evet, temel mantığını anladık. Bir IP adresimizi çıkarttık. Diğer IP adreslerimiz bunlar şu an normalde internete falan çıkamaz. Sadece bu çıkar. Static NAT'ımız bu şekilde. Bir sonraki videomuzda da dinamik NAT'ımıza bakalım arkadaşlar. İyi günler diliyorum.